Bunları şey yapmayacağım o yüzden. Kağıda almayacağım.
Mavi, yeşil, turkuaz yoğun görünüyor. Aralarda böyle hafif sarımsı, pembemsi bir görüntüler var. Abi bu çok güzel.
Adana'da komiser yardımcısı olarak 5 yıl çalıştım. Çalışmam esnasında işte bundan 2 yıl evvel babamı kaybettik. Babam rahmetli Ebru sanatçısıydı. Bu Ebru sanatına yaklaşık 40 yılını geçirdi. <clears throat> Babamın vefatından sonra 6 ay sonra babamın mesleğini devam ettirmek, bu dükkanın kapanmasını önlemek için meslekten istifamı verdim. Şu an burada hem Ebru sanatını devam ettirmeye çalışıyorum, hem de dükkanın açık kalmasını sağlıyorum. 2003 yılında rahmetli babam 2003 yılında dükkanı ilk defa açtı. O zaman El Sanatları Çarşısı olarak açılmıştı. Babam Ebru sanatçısı ve hattat, emekli öğretmen. Daha sonra ben 2 yıl evvel bu dükkana geldim. Babam yaklaşık zaten 2 yıl oldu vefat edeli. Yaklaşık 1,5 yıldır da bu dükkanın açık kalmasını sağlıyorum. Buradaki tablodaki eserler ona ait. Onun özel yanı Kastamonu'da farklı toprakları toplayarak boya haline getiriyordu. Ben de ondan öğrendiğim metotla aynı şekilde Kastamonu'dan ya da farklı yerlerden toprak, oksit, pigment boyaları toplayarak boya haline getiriyorum. Ayrıyetten deri üzerine de ebru yapıyorum. Deri üzerinden de böyle çanta, cüzdan, kartlık gibi modeller üretmeye başladım. Dükkanın ilerlemesi, daha farklı bir konsepte ulaşması için burada ebru sanatını ilerletmeyi düşünüyorum. İnternet üzerinden de sayfamı oluşturdum. Yurt içine, yurt dışına satışlar oluşturmaya başladım. Allah nasip ederse mezara kadar, yani ölene kadar.